Arkadaşlar merhaba. Bugün kimya biliminden bahsedeceğim sizlere. Ama kimya biliminden önce birazcık simyadan bahsedelim istiyorum. Simya neymiş? Değersiz madenleri altına çevirmek, ölümsüzlük iksirini bulmak, hastalıkları iyileştirmek amacıyla yapılan uğraşılara simya, diğer bir adıyla alşimi. Bu uğraşı veren kimselere de simyacı, diğer bir adıyla da alşimist denir. Simyacılar için kahin, filozof, hatta büyücü olarak isimler söylenmişti. Simyacıların en büyük iki amacı vardı. Bunlardan birincisi felsefe taşını yapmak. Felsefe taşı hem metalleri altına çevirebilecek hem de ölümsüzlük iksirinin bulunmasını kolaylaştıracaktı. Diğer bir amacı ise ab-ı hayat adı verdikleri bir suyun hayaline inanarak yeni maddeler bulma peşine düşmüşlerdir. Simya bir bilim değildir arkadaşlar. Bir bilim olmayışının nedenleri ise deneme yanılmaya dayalı olması, teorik temellerinin olmayışı, sistematik bilgi birikiminin sağlanmamasıdır. Simyadan kimyaya aktarılan önemli bulgular ise madenlerin işlenmesi, barut, cam, mürekkep, sabun, seramik, kozmetik ürünler, esans üretimi, boyar maddeler, metallerin karıştırılması. Simyacıların kullandığı bazı teknikler vardır. Bunlar ise kavurma, çözme, yakma, fırınlama, damıtma, süblimleştirme, süzme, mayalandırma. Simyacıların kullandığı maddeler: göz taşı, bazı hastalıkların tedavisinde Kıbrıs taşı, kıyafetleri boyama, malahit yeşil boyayı kurşun iki sülfür ile siyah boyayı bulmada, şap hastalık tedavisinde, tuz besinlerin saklanmasında, mumyaları su çekici olan tuzlarla sararak mumyaların uzun süre bozulmadan kalmasını sağlamışlardır. Kükürt buharı kayısı gibi meyvelerin kurutulması ve ağartma işleminde kullanılmıştır. Simya çağında e, birkaç tane e, simyacı adı verdiğimiz insanlar vardı. Bunlardan ilki Cabir bin İb- İbni Hayyan. E, kimyanın babası olarak bilinir. İmbiği keşfetti. İmbik dediğimiz şey de damıtma işlemidir. Deney metodunun kullanımının ilk öncüsü nitrik asit gibi birçok asit ile sodyum karbonat ve potasyumu bulmuştur. Asetik asit elde etme yollarını ilk olarak ortaya koymuştur. H N O üç yani kezzap ve hidroklorik asit yani tuz ruhu birleştirerek altın ve platini çözen kral suyunu keşfetmiştir. Ebu Bekir el-Razi sülfürik asit, formik asit, formik asit diğer bir adıyla karınca asidi, e, kostik soda ve gliserini bulmuştur. Balon gibi cam malzemeler, fırın, spatula, çekiç, maşa, kum, su banyoları ile süzgeç kullandığı malzemelerdir. İbn Sina, altın ya da gümüşün gerçekte elde edilemeyeceğini, yalnız renginin değişmesiyle maddenin özünün değişmeyeceğini savunmuştur. Antik dönemde element kavramları. Dört element kuramı. Bu kuramı Empedokles ortaya atmıştır. Dört öge kuramını ilk ortaya atan düşünürdür. Bu dört öge nedir? Ateş, hava, su, toprak. Bunu geliştirerek dört temel, dört özellik daha ortaya koyan kişi de Aristo'dur. Bu dört özelliğin adı kuru, ıslak, sıcak ve soğuk olarak geliştirmiştir ve bu dört elementle birlikte birleştirmiştir. Gördüğümüz gibi ateş ve hava sıcak, hava ve su ıslak, su ve toprak soğuk, toprak ve ateş kuru olarak belirtmiştir. Modern zamanlarda kimya. on sekizinci yüzyılda temel sorun yanma olayının açıklığa kavuşturulamaması olmuştur. Johann Becher yanma olayında ortadan kaybolan nesneyi dört öge kuramında yer alan ateş elementi olarak tanımlamıştır. Yanma olayında yanan maddenin ağırlığının azalmasından yola çıkarak flojiston kuramı ortaya konulmuştur. Metallerin yandığı zaman flojiston yani ateş ruhu, ateş maddesi bir ruh gibi kendisinden ayrılıyor ve kül açığa çıkıyordu. Bakalım bu modern kimyanın öncüleri kimlermiş? Robert Boyle, Lavoisier, Priestley, Scheele, Van Helmont ve Berzelius. Robert Boyle elementin tanımı ile modern kimyanın başlangıcı sayılır. Elementlerin daha basit maddelere parçalamaya, parçalanamayacağını öne sürmüştür. Priestley ve Scheele yaptıkları deneysel çalışmalarda karbondioksit, oksijen, klor, metan ve hidrojen gazlarını keşfederek flojiston kuramını yıkmışlardır. Van Helmont teraziyi keşfetmiştir. Lavoisier metal oksitlerinin daha önce Priestley ve Scheele tarafından keşfedilmiş oksijen ile metallerin verdiği bileşikler olduğunu kanıtlamıştır. Kapalı kaplarda yaptığı deneylerde kimyasal tepkimelerde kütlenin değişmediğini varsayarak kütlenin korunumunu ortaya koymuştur.
Berzelius elementleri ilk defa Latince isim olarak sembolize etmiştir. Peki simya ve kimya arasındaki farklara bir bakalım. Simya bir bilim dalı değilken kimya bir bilim dalıdır. Simya deneme yanılma yöntemi kullanılarak ortaya çıkmıştır. Kimya ise kimyada ise bilimsel yöntemler kullanılır. Simya teorik temellere dayalı değildir. Kimya teorik temellere dayalıdır ve deneysel çalışmalar içerir. Simyada sistematik bir bilgi birikimi yoktur. Kimyada ise sistematik bir bilgi birikimi oluşmuştur. Kimya nedir arkadaşlar? Maddenin yapısını, bileşim, bileşimini ve özelliklerini, uğradıkları dönüşümleri, maddelerin diğer maddelerle ve enerji ile etkileşimlerini inceleyen bilim dalıdır. Bu bilim dalının alt bilim dalları da vardır. Hemen onlara bir bakalım. Organik kimya, karbon kimyasına denir. Hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürtün kükürt elementlerinin karbonla yaptığı bileşiklerdir. İnorganik kimya, diğer bir adıyla anorganik kimya, organik olmayan asit, baz, tuz bileşiklerini inceleyen bilim dalıdır. Biyokimya, canlı organizmaları inceleyen bilim dalı. Fizikokimya, kimyasal sistemleri fizik yasalarıyla inceleyen bilim dalıdır. Analitik kimya, nitel ve nicel olarak inceleyen bilim dalıdır. Yani nitel ve nicel demek şu. Bir elimizdeki bir maddede hangi maddeden ne kadar var? Bunu inceliyor analitik kimya. Çevre kimyası, çevre kirliliği ve bu kirliliğin önlenmesini konu alır. Polimer kimyası, P V C, P E T, teflon, naylon gibi polimer maddeleri inceleyen bilim dalıdır. Elektrokimya, elektrik enerjisi kullanılarak gerçekleşen reaksiyonları inceler. Gıda kimyası, besin maddelerini ve organizmadaki işlevini inceler. Tıbbi kimya, hastalıkların tedavisinde kullanılan kimyasal maddeleri, yöntem ve teknikleri inceler. Farmasötik kimya, ilaç ve etken madde sentezini inceler. Nükleer kimya, atom altı tanecikleri inceler. Devam ediyorum. Agrokimya, tarım bilimindeki kimyasal olayları inceler. Jeokimya, yer küredeki doğal kimyasal olayları inceler. Tekstil kimyası, boya ve tekstil sanayisinde kullanılan kimyasal maddelerin tekstil üzerindeki etkilerini inceler. Endüstriyel kimya, sanayide kullanılan kimyasal maddelerin üretim süreçlerini inceler. Supramoleküler kimya, moleküller arasındaki ve molekül içindeki etkileşimleri inceleyen bilim dalıdır.
Fotokimya, ışık etkisiyle oluşan kimyasal tepkimeleri inceleyen bilimdir. Termokimya, kimyasal tepkimelerin ısıyla olan ilişkisini inceler. Peki kimyanın başlıca uygulama alanları nelerdir? İlaç, gübre, petrokimya, arıtım, boya, tekstil ve ahşap işlemedir. O zaman kimyanın sembolik diline geçelim. Kimyanın sembolik dili bileşik ve elementten oluşur. O zaman elementin tanımıyla bir başlayalım. Element günümüzde bilinen yüz on sekiz element vardır. doksan kadarı doğal kaynaklardan elde edilirken geri kalanları laboratuvar koşullarında elde edilir. Her elementin bir ismi ve sembolü vardır. Elementler genellikle bir veya iki harften oluşan bir kimyasal sembol ile gösterilir ve ilk harf genellikle büyük yazılır. Bir bakalım. Hidrojen H harfiyle, kalsiyum C A, magnezyum M G, oksijen O, kükürt S harfiyle sembolize edilmiştir. Bileşiklere gelelim. Farklı cins atomların birleşmesiyle oluşur. Elementler metal, ametal, geçiş metalleri, soygazlar, lantanitler ve aktinitler olarak gruplara ayrılırlar. bir A, iki A, üç A grubu metalleri, dört A, beş A, altı A, yedi A ametalleri, sekiz A soygazları, üç B'den iki B'ye kadar olan elementler ise geçiş metallerini sembolize eder. Bileşikler ikiye ayrılır. İyonik bağlı bileşikler ve kovalent bağlı bileşikler olarak. İyonik bağlı bileşikler, anyon ve katyonların birbirlerini elektro-, elektrostatik kuvvetle çektikleri bileşiklerdir. Yani metal ve ametalden oluşan bileşiklerdir. Metal elektron verir, ametal ise elektron alır. Bu yapılar iyonik yapıdadır. Kovalent bileşikler farklı cins ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bileşiklerdir. Yani iki tane ametalden oluşur. Moleküler yapıdadırlar. Bileşiklerin bileşik formüllerinin yazılması. Yükler element sembollerinin sağ alt köşelerine yazılır. Yani burada da gördüğümüz gibi A üzeri artı M, B üzeri eksi N. O zaman buradan anladığımız üzerine, anladığımız üzere bu bir iyonik yapıdadır. Nedir? Elektron vermiş, elektron almış. O zaman çapraz kuralıyla A'nın üzerindeki yük B'nin sağ alt köşesine, B'nin üzerindeki yük de A'nın sağ alt köşesine gelecek şekilde formülize edilir. O zaman aynı yükler yazılmaz. Şimdi kalsiyum artı iki iken oksijen eksi iki. Çapraz yaptığım zaman kalsiyum iki, oksijen iki olacak. Dolayısıyla ben bunu bu şekilde yazarsam aynı şey olur. O yüzden aynı yükler olduğunda yazmama gerek kalmaz. Kökler mutlaka parantez içerisinde yazılır. Alüminyum artı üç, N O üç eksi bir. N O üçün eksi biri alüminyumun sağ alt köşesine, alüminyumun artı üçü N O üçün sağ alt köşesine yazılır. bir olduğu için biri buraya yazmama, belirtmeme gerek yok arkadaşlar. Bileşiklerin adlandırılmasına geçelim. Burada sıklıkla kullanılan element ve kök yükleri katyonlar yani artı yüklüler, anyonlar yani eksi yüklüler olarak birkaç tanesini sıklıkla kullandıklarımızı belirttim. Hidrojen artı bir, lityum artı bir, e, sodyum artı bir, potasyum artı bir, bakır artı bir, gümüş artı bir, amonyum artı, amonyum dediğimiz N H dört, H üç O artı hidronyum iyonu. Artı iki yüklüler berilyum, magnezyum, kalsiyum, strasyum, baryum, bakır, demir, çinko, civa, kurşun ve kalay. Artı üç yüklüler alüminyum, krom, demir. Demir gördüğünüz üzere hem artı iki değerli kalır hem artı üç değerlik alır. <clears throat> Artı dört yüklüler kalay ve kurşun. Kalay gör, e, kurşun gördüğümüz üzere hem artı iki değerli kalır hem de artı dört değerli kalır. Kalaysa yine aynı şekilde hem artı iki değerli kalır hem de artı dört değerlik alır. Anyonlara bir bakalım. Eksi bir yüklü anyonlar. Flor, klor, brom, iyot, hidrür, hidroksit ve nitrat iyonları. Tabi eksi bir yüklü oldukları için, anyon oldukları için ve ametal oldukları için sonuna ür eki gelecek arkadaşlar. Yani florür, klorür, bromür, iyodür, hidrür, hidroksit ve nitrat. Şuraya bakalım. Bir de permanganat, bu mangan, manganat, siyanür, eksi bir yüklü, bikarbonat, bu karbonat, yanında bir de hidrojen var, bikarbonat oluyor.
Ee, perklorat. Eksi iki yüklüler. Oksijen eksi iki, oksit, kükürt eksi iki, sülfür, S O dört eksi iki, sülfat, S O üç eksi iki, sülfit, C O üç eksi iki karbonat, C R iki O yedi eksi iki dikromat, çünkü iki tane krom var. C R O dört eksi iki kromat, eksi üç yüklüler, P O dört eksi üç fosfat, P üç, P O üç eksi üç fosfit, P eksi üç fosfür, N eksi üç nitrür. Gelelim iyonik bağlı bileşiklerin adlandırılması. İyonik bağlı bileşiklerin adlandırılmasında kuralımız ilk önce metalin adı, daha sonra ametal adı ve sonuna ür eki gelmesi. Hemen bakalım. Sodyum metal, klor ametal. Sodyum artı bir yüklü, klor eksi bir yüklü. Çaprazda aynı yükte oldukları için kenarlarına yazılmamışlar. O zaman hemen metalin adını yazıyorum şuraya. Sodyum, ametalin adı klor, sonuna ür eki getiriyorum. Yani sodyum klorür. Hemen devam ediyorum. Potasyum, flor, ametalin sonuna ür eki geliyor. Potasyum, flor, ür. Sonuna ür eki geldi. Alüminyum, brom, ür. Sonuna ür eki geldi arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Eğer ki ametal olarak oksijen kullanılırsa o zaman ür eki yerine direkt oksit diyorum. Eğer ki ametal olarak hidrojen kullanılırsa, hidrojen biliyorsunuz arkadaşlar bir A grubunda olmasına rağmen metal değildir. Ametallerle bileşik yaparken metal görevi görür. Metallerle bileşik yaparken de ametal görevi görür. Dolayısıyla ametal olarak hidrojen kullanılırsa hidrür, azot kullanılırsa nitrür, kükürt kullanılırsa sülfür, fosfor kullanılırsa fosfür, karbon kullanılırsa karbür olarak belirteceğiz. Hemen bakalım. Kalsiyum ve fosfor, fosfor kullanılmış. O zaman nasıl adlandıracağım? Kalsiyum Fosfür. Magnezyum ne kullanılmış? Kükürt kullanılmış. Magnezyum sülfür. Sodyum ve ne kullanılmış? Ametal olarak oksijen kullanılmış. O zaman sodyum oksit diyeceğim. Devam ediyorum. Metal birden çok yük alabilense, yani şurada bahsettiğim gibi mesela demir hem artı iki değerlik alabiliyor hem de artı üç değerlik alabiliyor. Dolayısıyla buradan bunlardan bahsediyor. Metal birden çok yük alabilense metalin bileşik içindeki yükü parantez içinde Roma rakamıyla belirtilir. Yani demir artı iki üç, demir artı üç, civa artı bir, civa artı iki, krom artı iki, krom artı üç, bakır artı bir, bakır artı iki, kurşun artı iki, kurşun artı dört, kalay artı iki, kalay artı dört. Bakalım. Demir burada çaprazlama kuralını uygulayacak olursam, demir burada artı üç değerlik mi alır? Oksijenin sağ alt köşesindeki olan değer benim demirimin yüküne eşittir. O zaman demir parantez içerisinde yükü nedir? üç. Roma rakamıyla yazıyorum. Demir üç, oksijen, demir üç, oksit diye adlandırıyorum. Aynı yükler yazılmaz. Dolayısıyla oksijen her zaman eksi iki değerli kalır. Bazı özel durumları hariç. O zaman yazıyorum. Demir iki oksit. Şuraya geçiyorum. Klorun yanındaki değer kalayımın yükü. Kalay iki klorür. Kurşun, kükürt. Kükürt eksi iki değerli kalır. O zaman kurşun iki sülfür diye adlandıracağım. Gelelim diğer bir özelliğimize. İyon olarak kök kullanılırsa isimlendirmede doğrudan kökün adı belirtilir. Sonuna ür eki getirmemize gerek yoktur. Mesela bunun e, kökün adı nedir? Sülfat. O zaman ne diyeceğim? Magnezyum sülfat. Sonuna ür ekirmeme, ür eki getirmeme gerek yoktur. Bu kökümün adı nedir? Özel adı? Amonyum Klorür. Burada köke kök olmadığı, yani köke ür getirmiyorum. Dolayısıyla ametalime ür eki getirebiliyorum. O zaman bakalım burada demir, demir iki. Nedir bunun özel adı? Nitrat. Demir iki nitrat olarak adlandırıyorum. Devam ediyorum. İyonik bağlı bazı bileşikler içerisinde bir miktar su bulundurabilir. Bu bileşikler isimlendirilirken bileşiğin bulundurduğu su miktarı Latince sayılarla hidrat ifadesiyle isimlendirilir. Bakalım bu Latince sayılar nelermiş? Burada sayıları rakamlarla ifade ettim. Yanına da Latince isimlerini yazdım. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona ve deka olarak. Hemen iki tane örneğimize bakalım. Bakır iki sülfat beş neydi? Penta, pentahidrat. Yani bakır iki sülfat pentahidrat olarak adlandıracağım. Magnezyum nitrat heptahidrat olarak adlandıracağım. İyonik bağlı bileşiklerden sonra kovalent bağlı bileşiklerin adlandırmasına bakalım. Burada birinci kuralımız birinci ametalin Latince sayısı artı birinci ametalin adı artı ikinci ametalin Latince sayısı artı ikinci ametalin iyon adı. Buraya iyon adı olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. N iki O beş. İki tane N iki, iki tane N kullanılmış, yani iki tane azot kullanılmış, beş tane oksijen kullanılmış. O zaman Latince sayılardan yola çıkarak diazot pentaoksit diyeceğim arkadaşlar. dört tane fosfor, altı tane kükürt kullanılmış. O zaman tetrafosfor, heksasülfür. Bir tane karbon, iki tane oksijen kullanılmış. Karbon dioksit diyeceğim. Bir tane karbon, bir tane oksijen kullanılmış. O zaman karbon monooksit diye adlandıracağım. Bir tane karbon, dört tane klor kullanılmış. O zaman karbon tetra klorür diye adlandıracağım.
Bazı bileşiklerin özel isimleri var. Bunlar nelerdir? H iki O su, C H dört metan, N H üç amonyak, H iki S O dört sülfürik asit, diğer bir adıyla yani yaygın adıyla zaç yağı, H N O üç nitrik asit, yaygın adıyla kezzap, H C L hidroklorik asit, yaygın adıyla tuz ruhu, N A O H sudkostik, diğer bir adıyla da sodyum hidroksit, C H üç C O O H asetik asit, sirke ruhu, H C O O H formik asit, karınca asidi, N H dört C L nişadır, yani amonyum klorür, Ee, K O H potas kostik, diğer bir adıyla potasyum hidroksit, kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç. Görüyorsunuz bu aslında suda iki tane hidrojen, bir tane oksijen koyarsam içinde su var. Yani dolayısıyla suyun söndürücü özelliğinden sönmüş, sönmüş kireç olarak aklınızda kalabilir. Kalsiyum karbonat, yani diğer bir adıyla da kireç taşı. Oksijen, az önce oksijenin özel durumlarından bahsetmiştim. Oksijen her zaman art, eksi iki değerlik alır ama bazı durumlarda ise eksi bir değerlik alabilir. Bu durum neymiş, neymiş bakalım. Oksijen peroksit adı verilen bir A ve iki A grubundaki elementleriyle yaptığı özel bir yapı bulunmaktadır. Bu yapıdaki oksijenin yükü eksi birdir. Oksijen tek başınayken oksit eksi iki yüklü alır. O da bakalım örneğimize N A iki O. Oksijen tek başına iki tane bir A grubundan birleşmiş sodyum oksit olmuş. İki tane oksijen eksi iki yüklü peroksit olmuş. İki tane sodyumla iki tane oksijen birleşmiş. Bunun da adlandırması sodyum peroksit olmuş. Gelelim güvenliğimiz için kimyaya. Kimyasal maddeler evde, iş yerinde veya kişisel ihtiyaçlar için kullanılmaktadır. Bu maddelerin yararlarının yanında pek çok zararları da vardır. Çevremizde ne kadar kimyasal madde varsa insan sağlığı da o ölçüde zarar görmektedir diyebiliriz. Kimyasal maddeler havaya, suya, toprağa kirli olmalarına sebep olurlar. Laboratuvar güvenliğinde temel uyarı işaretleri. Gördüğümüz gibi bir tane fişe benzer bir şey gördüğümüzde bu elektrik güvenliği anlamına gelir. Elbise gibi çizilmiş olanlara elbise güvenliği. Burada cam bir malzeme çizilmiş ve üzerine bir tane şöyle kırık işareti kullanılmış. Bu da kırılabilir, kırılabilir cisim anlamına gelir.
Bıçağa benzeyen kesici bir malzeme kullanıldığında kesici malzeme olarak belirtilir. Gözlük gördüğümüzde göz güvenliği. Alevli bir işaret gördüğümüzde yangın güvenliği. Kuru kafa, çapraz kimyasal güvenliği. Eldiven gördüğümüzde de eldiven güvenliği yani el güvenliği olarak adlandırabiliriz. Madde etkilerinde ise gördüğümüz üzere kimyasal madde tüplerinden damlalar damlıyor elimize ve herhangi bir yere. Burası aşınmış durumda. O zaman bu madde korozif, tahriş edici yani aşındırıcı madde diyebiliriz. Şu şekilde gördüğümüzde radyoaktif madde anlamına gelir. Böyle bir sistemde patlayıcı bir madde anlamına gelir. Burada yine yangın işareti gördüğümüzde alevlenebilir yani yanıcı madde diyeceğiz. Ve O işaretinin yani O harfinin sanki etrafında yangın varmış gibi gördüğümüzde oksitleyici yani yakıcı madde, ünlem işareti gördüğümüzde zehirli ve tahriş edici madde, balık, ağaç, çevreye zararlı madde, yine kuru kafa ve çapraz bir işaret gördüğümüzde toksik, zehirleyici madde olarak adlandıracağız.